Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok kolay ve yapımı çok pratik bir kahvaltılık patatesli omlet tarifim olacak. Bunun için ilk olarak 3 tane büyük boy patatesimi ben küp küp önceden doğramıştım. Onları bir miktar sıvı yağ eklemiş olduğum yapışmaz teflon tavamın içine alıyorum ve patateslerimi sürekli karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Patates miktarını yiyeceğiniz ölçüye göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 tane patates doğrayarak bu tarifimi yapıyorum. İster kahvaltılarınızda, isterse çocuklarınız okuldan döndüklerinde onlara çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. 4 tane yumurtayı geniş bir kabın içine aldım ben. Şimdi içine sevdiğim baharatlardan ilave ediyorum. Eklediğim baharatları ben size söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı kadar kekik ekledim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber ilave ediyorum. Eğer farklı baharatlardan da hoşlanıyorsanız içine ekleyebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra yumurtalarımı çok güzel bir şekilde çırpacağım. İçinde hiç pürüz kalmayacak şekilde yumurtalarımı telle açıyorum arkadaşlar. Tuzunu da bu aşamada ilave etmiştim. Patateslerin üstüne tuz eklemedim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Pişmiş olan patateslerin üzerine hazırladığım yumurtayı gezdiriyorum ve patateslerle beraber yumurtalarımın da pişmesini sağlayacağım. Tavayı şöyle hafifçe sallıyorum. Kaşıkla da yumurtanızı karıştırabilirsiniz. Eğer parçalanmasını istemiyorsanız hiç karıştırmayın arkadaşlar. Altını kısın ve üzerine bir kapak kapatın. Bu şekilde patatesli omletinizi bütün olarak da tavanızdan alabilirsiniz. Ben kaşıkla aralarını açarak yumurtaların pişmesini sağladım. Servis edeceğim esnada üstüne bir tutam doğramış olduğum maydanozum vardı. Onları da serpiyorum ve patatesli omletim servise hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Sadece birkaç patates ve birkaç yumurtayla yapılabilecek harika, kolay bir kahvaltılık tarifle bugün karşınızdaydım. Eğer tarifimden memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.